Merhaba sevgili izleyiciler. Sosyal medyada en çok takipçisi olan kadın oyuncular kimler? Bu güzel videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle bu güzel haberlerden ilk siz haber alırsınız. Şimdi sizler için araştırdığımız sosyal medyada en çok takipçisi olan başrol kadın oyuncuların listesini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Şimdi birinci sırada Ebru Şahin. Ebru Şahin 2.7 milyon takipçiyle birinci sırada. Oya Unustası 348 bin takipçisi var. Burcu Özberk 4,5 milyon takipçisi var. Neslihan Atagül 9 milyon takipçisi var. Hazal Türesin 738 bin takipçisi var. Sinem Ünsal 912 bin takipçisi var. Hilal Altınbilek 625 bin takipçisi var. Melike İpek Yalova 247 bin takipçisi var. Eda Ecen 2.7 milyon takipçisi var. Şevval Sam 1.4 milyon takipçisi var. Nesrin Cavadzade 1.8 milyon takipçisi var. İman Casablanca 155 bin takipçisi var. Biran Damla Yılmaz 2 milyon takipçisi var. Sumru Yavrucuk 157 bin takipçisi var. Özlem Conker 46.6 bin takipçisi var. İlayda Çevik 411 bin takipçisi var. Şebnem Bozoklu 580 bin takipçisi var. Öykü Gürman 1.9 milyon takipçisi var. Sinem Çelik 162 bin takipçisi var. Dilan Çiçek Deniz 3.2 milyon takipçisi var. Yusra Geyik 258 bin takipçisi var. Merve Oflaz 551 bin takipçisi var. Oya Okar 187 bin takipçisi var. Demet Özdemir 9.2 milyon takipçisi var. Ceren Yılmaz 154 bin takipçisi var. Mine Tugay 3 milyon takipçisi var. Deniz Uğur 22.7 bin takipçisi var. Aslıhan Güner Kılıç 1.9